Road to Zico'nun önceki bölümünde. 100K'lı paket grind yaptık. Andy Robertson. Tamam, walkout. Uzun bir maç seansı olacak. Benzema! Benzema inanılmaz. Kendim vuracağım. Benzema aç. Oo! Geliyor, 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 geliyor. Benzema! Benzema! Karim Benzema! Yes! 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 Onun yerine Gvardiol takviyesini yaptım. Ve onun yerine Reece James eklemesini yaptım. Ve bu upgrade takımı tam anlamıyla uçurmuş oldu. Mendy! Mendy! Ferland Mendy! Satılabilir Ferland Mendy. Aman Allah'ım, kaç para ediyorsun? Road to Zico'nun yeni bölümünden herkese selam. Bugünkü video istediğiniz gibi birazcık daha uzun olacak diğerlerine göre. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile basmadıysanız hala basmayı unutmayın. Videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Olumlu veya olumsuz yorum bırakmanız da benim için çok değerli. O yüzden onların hepsini okuyorum. Lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Bugünkü videoda 20'ye yakın paket biriktirdim. İçinde Rivals ödülleri de dahil. Onları Road to Knockout promosuyla beraber açtım. Onun dışında draft girdim. Nasıl bir draft seansı yaşadığımı göreceksiniz. Ve en sonunda da fut Champs elemesine girdim. Kaçta kaç yaptığımı merak ediyorsanız videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi isterseniz videoya başlayalım ve nasıl bir gün geçirmişiz hep birlikte görelim. Dünkü yayına ilk olarak kiralık euro paketimi açarak başladım. Bu paketi herkesin yapmasını tavsiye ederim. Çünkü sizi bir WL'ye götürecek kadar maç sayısına sahip. Yani Ginola istiyorum ya. Vallahi Ginola istiyorum ya. Hadi oğlum. Ginola. Aa. Berbatov geldi. Bu sene yeni. En azından Berbatov deneyelim. Çok kötü değildir herhalde Berbatov. 4-3. İstatistikte nasıl acaba ya? 4-3. Sırada biriktirmiş olduğum paketleri açmak vardı. Bildiğiniz üzere Road to Knockout promosu geldi ve içlerinde çok güzel kartlar var. Biriktirdiğim paketlerin çoğunluğu satılamaz olduğu için ben de Division 4 ödüllerinden satılabilir paket almayı tercih ettim. Satılamaz paketlerimiz var, aynen onu diyecektim. Satılamaz paketimiz olduğu için satılabilir almak daha mantıklı ve ben bu yüzden alıyorum. 20 dakika sonra açmak üzere basıyorum. İngiltere, Rashford, Rashford sol bek. Kim bu ya? Luke Shaw. Stoper de oynayabiliyor da. Kim olduğunu bilmiyorum desem. Jorginho. Abi Jorginho'ya ne olmuş ya? Sana ne olmuş abi? Bastım. Hadi oğlum, walkout, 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 walkout. Brezilya. Arkamı döneceğim. Marquinhos! Bir an ulan dedim bu kim ya? Bu kim olabilir ya dedim. Para ediyor mu? Yani satılamaz belki biliyorum ama bir bakacağım. En azından bir şeyler yapmamız sağlayabilir ileriye dönük. 40K neyse. Biriktirdiğim paketlerden ne yazık ki en iyi Marquinhos geldi. Hatta Marquinhos'u biriktirdiğim paketlerden değil, sezon ilerlemesindeki 85 artı paketinden çıkardım. Ben de bunun üzerine bir tane draft girmeye karar verdim. Çünkü elimde bir tane fazladan draft jetonu kalmıştı. Ve bakın draftta hangi oyuncuyla oynadım. Oo! Ne diyorsun? Ulan Kerem alsaydım keşke. Ben bu kadar zorlandığım bir draft hatırlamıyorum ya kurarken. Depay düşünülmez. Tamam, düşünmedim. Düşünseydim Depay'ı almayacaktım çünkü. Oğlum kimya artmıyor beyler. Bu ne oldu bize ya? Baba bize ne oldu ya? Sıfır kimya Mertens. Güvenmeli miyim? Vermişler. Aa, ona şey vermemişler. Plase vurma. Evet bakalım kadroya. Al işte. Mbappe. Oo! <laughs> Allah! Allah! Çok ağlayacağım beyler bu maç. Bu maç çok ağlayacağım, belli oldu.
Git oğlum hadi yürü. Çekil önümden. Çekil önümden. Bir. Şu bir. Şu bir. At önüne. Mertens sen nasıl bir kralsın ya. Bitir. Rashford hadi oğlum. Yes. Kalecinin boyu 1.50 galiba. Kalecinin boyuna bakar mısın? Kale kale kale. Easy.
Could pull one back here. It's in! Oh, they needed that, and they're not out of this game.
Güzel pas. Of çok güzel be. Player lock çok iyiydi. Tam üçgen. Tam Mertens'in istediği yere. Penaltı verdi. Penaltı verdi. Penaltı verdi. Korktum başıma geldim. Sen savaş istiyorsun galiba ya bu maç. Bu maç biraz kanlı geçecek herhalde. Oha! <laughs> 45 artı mı dakika? O pasın kusursuz olmasının sebebi 45 artı olması lazım. Aynen 45 artı. Kusursuz pas attı lan. Penaltı, kırmızı kart. Abla sen çık hakikaten. Sen çık çık abla sen çık. Bir kez daha ortaya vurmaz herhalde ya. Bir kez daha ortaya vurur mu ya? İnanılmaz bir herifle oynuyorum ya. Kaçırmaz. Eski bir dost kaçırmaz. Yes! Clutch'ta varım oğlum. Clutch'ta varım. Ocean Man. Güzel kadro. Eski günler bebeğim bu. Bu tam anlamıyla eski günler. Hadi <laughs> oho, eski günler diyorum sana, eski günler. Mertens. Böyle bir dribbling yok. Sıfır kimyayım. Yakın direğe vuracağım. Kaleci oynatacak. Çok bariz. Çok bariz. Gidici bu herif. Gidici. Mertens. Çok rahat. Çok profesyonel. Dribblingi gerçekten bu dünyadan değil. Lütfen Mbappe olmasın. Beto. Güzel. Yedekten de sürpriz olmasın. Abicim hadi ya. Alalım şu topu. Oradan geçmesin ya. Çok basit ya. Hadi be. Openda. Openda'nın zayıf ayağı kaç? Abi 81 rating. O 85 ratingmiş. Atar tabii ki. Ben bunu düz gol kart zannediyorum. Vay be, top yine önünde kaldı herif.
Can he finish?
Hadi be. Ah, atabilirdik 3-1'i. 3-1'i yakalayabilirdim. 3-1'i yakalayabilirdim. Draft'ın 3. maçında 5-0'lık hezimete uğradıktan sonra şansıma paketten 80 ratingli bir kadın çıktı. Fiyatı her ne kadar amorti etmese de 15K'yı ben bir tane daha draft girmeye karar verdim. Ama bu sefer coin'e girdim. İkinci drafta girmek tam anlamıyla bir hata oldu çünkü ilk maçtan elendim. Hem maçları kazanamayıp hem de paketten bir şey çıkaramadığınız zaman bu oyunda umutsuzluğa kapılıyorsunuz.
Ve ben de bunun üzerine WL Playoff'larına girmeye karar verdim. Bakalım bu kararım bize pahalıya patlamış mı yoksa ödüllendirilmiş miyiz? Şimdi onu izleyelim. Oo, Morgan'ı var. Değişik bir Morgan'ın kimyası var Amerikalılarla. Hadi Alcaber. Alcaber şutu çekene kadar load up'a bak. <laughs> Vay be. Kaçırma Alcaber sonunda. Sonunda sonunda sonunda. Benzema. Benzema. Kusursuz organizasyon. Kontrol. Bir pas daha. Benzema. Yes. Yes. Çok akıllıca. Çok akıllıca. Benzema oyunu bozdu. Oo, Kolomani Danjuma. Korku. Oo, James de fena değil. Oğlum bu oyunda savunma yapmak imkansız. Manuelde kalayım dedim. Yok kral, manuelde kalma sen ya. Gerek yok. Pas verecek, pas verecek. Atama, atama, atama. Ya Kobemir yapma. Şu defansını açma, açma. Hadi şu bir, hadi şu bir, hadi şu bir. Benzema tertemiz. Başından sonra bunu kovaladım. Plase vuracağım hadi. Alcaber! Plase vurma trade'i. Oyun ona ver topu yala. Ve Allah'ım ya Rabbim topu ona verdi. Çaldığım topu tekrardan geri verdi sana. At bakalım boş kaleye. Oğlum yerden dokundum lan, havaya dikiyor topu ya. Oğlum dokundum, nazikçe dokundum ya. Kaleciye geçtim, boş kaleye tıklattım. Ben niye her seferinde geriye düşmek zorundayım? Allah o ne ya? Abi. Hoppa! Hoppa! L1 üçgen çözdü bir anda orayı. Maddison yakın direğe. Maddison! James Maddison çıktı, quit. Let's go. Hadi. Torreira, o Kerem. Mertens olamıyor ki, Mertens'ten yemedi. Alcaber. Alcaber! Ayak dışını kullandım ilk defa. Sefa üzgünüm. Sefa üzgünüm. Sefa adamsın. Oo, Griezmann'dan free kick şey, plase yiyeceğiz. Plase yiyeceğiz. Rafael Leao bu kadro bayağı stacked. O ne ya? Bu nasıl? Bu ne lan? Maddison. Yeşil. İnanılmaz, tutamıyorum abi. Tutamıyorum yani. Kartlar biraz ağır basıyor. Abi şu kanattan delindim geçildim ya.
Baksana abi, her 3 golü de çizgiden 4 golü hatta belki de. Lütfen sal artık şu kanadı. Kalın sal artık şu kanadı. Kanadı sal artık lütfen, beni sal oradan. <laughs> Korkulu rüyam, gitme oraya. Yerden, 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 yerden. Maddison. Hadi artık al. Penaltı. Penaltı. Kaçırmaması lazım. Bunu kaçırmaması lazım. Kral asla kaçırmaz. Quit geldi. Güzel. Sol beki kötü beyler, tamam. Oo, Thierry Henry. Girelli. Oo, Joshua Kimmich. Kimmich değil mi o? Goretzka Kimmich. O kadar inanmadım ki şut çekenin Kimmich olduğunu. <laughs> Aferin Benzema. Artık bundan sonra direkt gelişine vuracağım. Ben şeyi düşünüyorum. Herif beni savunabilecek. Oğlum sen nasıl savunamıyorsun? Herif de zorlanıyor savunmakta. Direkt topu alır almaz vur işte orada. Burada Benzema varken o mu kullanacak? Hala kaçırmadım penaltı. İstatistiğim hala devam ediyor. Roberto Carlos. Oğlum millet. Oo, Haaland'ı var. <laughs> Mendy. Mendy, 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 Mendy. Ben bu kadar iyi kaleci oynatan görmedim. Herif şimdiden kaleci oynatıyor mesela. Şu an kaleci oynatıyor. Daha şut çekmeden ben. Güzel gol abi. Abi Haaland böyle dribbling yapıyorsa biz değişik hakkımız kalmadı. GG. GG. Anlak. Yapacak bir şey yok. Kazanabilirdik. Yani değişik bir kadro. Luis Alberto oynatanlar var ha. Benzema pik koydu orada, gördün mü? Duran top organizasyonu yapalım mı? Yes! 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 Tam olarak bunu düşünmüştüm. Yani kusursuz gerçekleştirdim. Oha. Yakın direğe, yakın direğe. Oğlum Gvardiol bu pasları atabiliyorsan niye daha önce söylemedin bize? Atamaz onu ya. O ne ya? Lookman nasıl atabilir? Lookman ne emek? Ha, striker'mış. Süpersin be. Yes! Maddison ayak dışını gösterdi. Yani Mascherano'yu nereden çektim be? Sola çekecek onu ya. Attı değil mi? Hadi be. Ulan dibindeki adama pas vermesi planlarda yoktu. Aferin be. Uf, dar alanda iyi ki vurabildik. İyi ki ayağımızdan çıkarabildik o topu. Çok güzel gol.
Hoppa! İşte bu yüzden Karim Benzema. Klas! Aşırtmayı gördün mü? İşte bu yüzden Benzema. Benzema. Goretzka. Neuer. Tutamıyor topu. Tih. Bu oyun bozuk ya. Uzaklaştırdım. Topu uzaklaştırdım. Attığı yere bak. Topu full uzaklaştırdım. Bastım yani. Aferin. Aferin. 90 artı 1'de. Hadi. Hadi. O kadar heyecanlandım ki konuşamadım bak. Çok heyecanlandım var mı? Şaka lan, heyecanlanmadım. Ne veriyor bize? Ne veriyor? Güzel paket ver bize. WL playoff'ları. Rank 3. Oha, bence güzel verdi bayağı. Santrafor. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Ödüm koptu, ödüm koptu. Ne oluyor dedim. Ne geliyor böyle? Her ne kadar oyunda kötü bir gün geçirmiş olduğumu söylesem de WL playofflarında 10'da 8 yapmak bana ilaç gibi geldi. Fakat paketlerden hiçbir şey çıkmadı ve sadece kulübe giren oyuncularla yetinmek zorunda kaldık. Böylelikle bu videonun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Twitch yayınlarıma gelerek de bu videoların kesilmemiş haline canlı bir şekilde benimle beraber oynarken izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda kadroma bir revize yaptım ve sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.